Ben ne desem bilmem ki. Nereden başlasam?
Biz yaptığınız iyilik için çok teşekkür ederiz. Kader her şeyi anlattı.
İnsan bu hallere isteyerek düşmüyor Yıldız Hanım. Ben size karşı çok mahcubum.
Yapmayın ne olur. Büyütecek bir şey yok. Siz de olsaydınız aynısını yapardınız.
Yapardık. Tabii yapardık. Ama ben bu iyiliğinizi nasıl ödeyeceğimi bilmiyorum.
Ödeyecek bir şey yok lütfen. Ben de size karşı mahcubum. Siz de kusura bakmayın ne olur. Yani biz Handan'ı uzun zamandır tanırız. Kemal ona bir söz vermiş. Böyle olmasını istemezdik.
Kemal'le konuştuk biz bu konuyu. Canınızı sıkmayın lütfen.
Neyse. Gelelim burada olma sebebimize. Ben size borcumu ödemek isterim Yıldız Hanım. Ama öyle çıkarıp beş bin lirayı pat diye veremem.
Ben zaten vermenizi istemiyorum.
Olmaz öyle şey. Kimseye borçlu kalmak istemem. Düşündüm. Bir yol buldum. Çalışarak ödeyeceğim borcumu. Her gün gelirim, evde ne iş varsa yaparım.
Evet. Çayı koydum, demleniyor.
Niye zahmet ettiniz? Biz sizinle konuşmaya geldik buraya.
Olur mu öyle şey canım? Hem içer hem konuşuruz.
Peki ne diyorsunuz? Borcumu ödememe izin verecek misiniz?
Estağfurullah Sevgi abla. Yani Sevgi Hanım. Hiç gerek yok.
Sizi sıkıştırmak istemem ama gerçekten borcumu ödememe izin verirseniz bana dünyadaki en büyük iyiliği yapmış olacaksınız. Oraya da böyle. Ortada bir yanlışlık var, düzeltmek isterim.
Peki, madem öyle istiyorsunuz, kapımız size her zaman açık. Eh, hadi pasta börek bir şey getireyim de masa başında devam edelim sohbete.
Hiç gerek yok.
Gerçekten hiç gerek yok.
Vallahi siz istemeseniz de ben yiyeceğim. Buyurun.
O zaman izin verin, ben de yardım edeyim size.
Sen masanın üstünü aç, ben getiriyorum.
O ne abla?
Hiçbir şey.
Ben Yıldız Hanım'a yardım edeyim.
Mega Özel Sağlık Hizmetleri.
İyi günler. Ben Handan Kürkçü. Ben randevu kağıdımı kaybettim de randevum ne zaman öğrenebilir miyim?
Hemen bakıyorum. Handan Kürkçü. Hı, evet, kaydınızı buldum. Ama bu yakınlarda kontrolünüz görünmüyor.
Nasıl olur? Ben en son geçen hafta geldim ve siz gözümün önünde kaydettiniz.
Öyle mi? Tam tarih bilsem daha kolay yardımcı olurum ama.
İşte ben de onu hatırlayamıyorum ki, hafta içiydi galiba.
En son iki ay önce gelmişsiniz. Ondan sonra da herhangi bir kayıt yapılmamış.
İki ay mı? Emin misiniz?
Evet, randevu almak ister misiniz?
Yok. Yok, teşekkürler. İyi günler. Nasıl ya? İki ay mı? Ablacığım?
Hı.
Handan yalan söylüyor.
Ne? Kader sana inanmıyorum ya. Bunu da mı aldın? Ne yapacağız biz seninle?
Ablacığım, yerinde olsam bunun için bana kızmazdım. Rapordaki numarayı aradım. Sekreterle konuştum. Handan Hanım en son iki ay önce oraya gitmiş. Yeni randevusu da yok. Anlayacağın Handan hamile değil. Kadın yine yalan söylüyor.